Orman yangınları dünyanın her yerinde problem ama bazı bölgeler var ki orada birkaç kat daha yüksek problem, büyük problem. Bakın Kopernik İklim Değişikliği Merkezi yeni bir rapor yayınladı ve diyor ki yüksek enlemlerde, yani Arktik bölgeye doğru olan enlemlerde meydana gelen orman yangınlarında son yaklaşık yirmi yıl içerisinde yayılan emisyon miktarı yaklaşık üç kat artmış durumda. iki nokta yedi kat artmış durumda. yüz milyon tondan iki nokta iki yüz yetmiş milyon tona çıkmış durumda. Şimdi bu bölge her dünyanın kalan yerlerine göre, her yere göre daha fazla ısınıyor. Daha fazla risk altında. Bu bize afet seviyesinde hava olayları olarak da dönüyor. İşte orman yangınlarının artması ve atmosfere yayılan emisyon miktarının da çarpan şeklinde artması sonucunu ve dünyanın bir kat daha fazla ısınması sonucunu doğuruyor. Bu bilgiyi sizle paylaşalım istedik. Hoş geldiniz efendim. Herkese çok güzel bir akşam diliyoruz. Ilık havaya doğru ilerliyoruz. Bahar değerleri var. Önümüzdeki hafta İstanbul'da yirmi beş, İzmir'de yirmi yedi, başkentte yirmi dört yirmi beş dereceler ölçeceğiz. Bahar bahar, bazı bölgelerde biraz da yaz gibi sıcaklık değerleri olacak. Yağışlar etki alanını daraltıyor. Hem güneşin görüldüğü, yani baharın, hem güneşin görüldüğü kısımda hem ılık havasını yaşayacağız. Çünkü baharın bazen serin havası, bazen yağışları var. Bu sefer ılık havasıyla güneşini karşılayacağız. Evet, grafiklerimiz geliyor ekranlarınıza. Neyi görmek isteriz önce? Bir sıcaklık artışını görelim. Bakın sıcaklık simülasyonumuz geliyor. Afrika'dan Avrupa'ya doğru çıkan bir ılık hava var. Bakın görüyorsunuz renkler iyice kızarıyor. Şöyle dünya dönmeden önce bakın görüyorsunuz. Hem Basra'nın sıcağı hem Afrika'ya çıkan sıcak yavaş yavaş bize doğru sokuluyor ve batıdan ve doğudan sıcaklıkları artırıyor. Renkleri kırmızıya doğru çeviriyor. Dünya döndüğünde de net bir şekilde görmeye başlıyoruz. O iki sıcağın ülkemiz üzerinde birleşmeye başladığını. Evet, yaz değerleri gibi değil ama baharı zorlayan sıcaklıklar. Şimdi bir de yağışa bakalım. Yağışlar yurdun birçok noktasında halen cumartesi için. Akdeniz'de sağanak var, İç Anadolu'da var, Karadeniz'e doğru yükseliyor böyle orta ve doğu güney bölgelerde sağanak yağışlar var ama önümüzdeki günlerde kademe kademe etki alanını daraltacak. Pazar, pazartesi iyice etki alanını hem daraltmış olacak, ardından neredeyse ülkeyi terk ediyor gibi. Şimdi İstanbul'un grafiği geliyor. Bakın sıcaklığın kademeli yükselişini görüyor musunuz? Hafta sonuna yirmi derecelerle giriyoruz. Önümüzdeki hafta Salı, çarşamba yirmi dört yirmi beş dereceler var ve bu dönem içerisinde hatta ardından gelen günlerde de yağış yok. Neredeyse ayın on on birine kadar yağış beklemiyoruz. Geldik başkent dolaylarına. Başkentte biraz bulutlar yoğunlaşıyor ama yağış yok. En yakındaki yağış çarşamba günü olacak. O döneme kadar, yani çarşamba yağış bekliyor olsak da sıcaklık tırmanışta. İzmir'de de sıcaklık tırmanıyor.
Yağış yok, bol güneş var şehrin tamamında. Evet, anlatacaklarımız böyle. Tekrar görüşeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Lütfen desteğinizi verin. Şöyle bir kalp atmayı da unutmayın. Aramızdaki kalp bağını biraz daha kuvvetlendirelim. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alalım. Hoşça kalın.